Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ne yapıyoruz bugün? Skibidi Toilet Multiverse leakleri ve e, Domstudio şöyle bir kare paylaştı. E, yani what if gibi bir şey arkadaşlar. Mesela şimdi bunu okuyalım arkadaşlar. Mesela e, direkt şöyle fotoğrafını alabilsem. Heh, ne demiş mesela orada? E, Clockman versus Alpha'nın bir görüntüsü istemiş ve burada e, görüntüleri yapmış, yani çok güzel bir fight'a benziyor arkadaşlar. Burada ne iş- istemişler? Yani tüm titanlar Titanlar burada çay içiyor, yani çay içsin falan demiş herhalde. Kaç tane titan var? iki, üç, dört, beş tane var değil mi? Aga şey şeyi koymamışlar. Konteyner titanı koymamışlar. Profesör yok. G-Man yok. Onlar biraz yani alt titan dedi de yani bizim titan mı sadece? Devam edelim. Titan Drillman, Antitan Speakerman versus Kontomu e, bu bizim böcüklü Drillman ve Titan Speakerman'ı karşılaştırmasını istemişler. Ee, başka ne var mı şöyle? Hemen geçeyim şöyle. Gidelim, geçebiliyorduk. Şöyle mi geçebiliyorduk? Ha? Şöyle kaydırayım arkadaşlar. Bekleyin. Niye böyle bir şey oldu? Hemen geçelim arkadaşlar. Ha, ben böyle geçebiliyorum. Şimdi aşağı indireyim. Sen kal. Ee, burada da Mark Close Plak demiş. Ee, kurabiye kapalılar demiş. Ya bunlar çok güzel olmuş. Ama ağızları yok. Bunlar nasıl konuşacaklar gelse. Diğerleri de ağız olduğunda konuşmuyor da neyse. Ee, gelme ihtimali var mı? <laughs> Böyle düşünsene, tuvaletler bunların kafasını yiyor. Uy, midem kalkar. Bakın söylerken midem kalktı. Oruçlu oruçlu. Bu arada herkesin orucunu Allah kabul etsin. Oruçlu olan herkesin. Ee, bilmiyorum. Ve burada da bakayım ne demiş. It Cock Rush diyor. Ee, dürbün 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 adam adamlar olsun diyor. <laughs> O dürbün ama bir şey diyeyim. Dürbün dürbün de bakıyor. <laughs> Bu detay komik olmuş bak. Bu detay komik olmuş. Domuz diyor. Bu, bu detay komik yapmış arkadaşlar. Domuz da iyi olmuş. Ee, neredeydik? Burada ne diyor? Ee, hemen bakayım. Ee, Upgrade Clockman, e, Upgrade Drillman versus demiş. Bir şey değil mi? Burada şey alır Clock e, tekrar arkadaşlar. Tekrar diyelim. Bakın. Şu şu belki aralarında en gerçekçisi bakın.
Ne demiş? Large, e, Large Clockman Kind, e, Kontratın ölümünü uzaktan izliyor yani. Bu bunu isteyen nasıl öldürdüğü için. Bak bunu mesela geçen bölümde atsalardı yüzde yüz leak geldim yani şu şeyi kulu kulu değil de kulu engelleseydim, kulu çıkartın arkadaşlar aradan. Şöyle bir şey olur deseydi olurdu veya e, bu bölümde e, yeni çıkacak bölümde deseler de olurdu yani yeni bölümde yeni yeni bölümün başı böyle bir şey olsaydı olabilirdi. Ama e, dediğimiz gibi zaten What If serisi olduğu için şu şurada bir kuş vardı. Neredeydi? Ha bakın bu kuşu arkadaşlar siz biliyor musunuz? Bu ilk bölümlerde vardı, bir de soslarda çıkıyordu bu kuşu, çok bilmiyorum. Aa bakın burada da demiş ki Upgrade Titan Clockman versus Sansas'ına bakın bu bir tık kritik yani burada profesör de alabilir ama ben Clockman'in biraz daha terleyerek alacağını, yani çok kolay almayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben burayı uzatmayayım arkadaşlar. Başka da bir şey kalmadı galiba. Ha, ah, ah bakın arkadaşlar bu da çok komik. Burada şey yapmışım. Burada Drill Woman eksik. Ee, el, e, bütün kadın karakterler ilk Paris Kulesi'nde diyor yani fotoğraf çekinirsen Paris Kulesi'nde. Ama Drill Woman herhalde sevgilisi de olduğu için gelememiş, katılamamış. Şimdi hemen bizim Discord'a girelim ve linkleri çok hızlıca bakalım çünkü acayip derecede leak var. Neredeyse bölüm kadar leak var arkadaşlar. Nerede şimdi ilk leakimiz? Bakayım. Tamam tamam. Bunlar geçmiş bölümünde. İlk leakimize arkadaşlar burada üç adet karakter var gördüğünüz gibi T V Woman, Speaker Woman ve şey ve T V Woman araba süreni nasıl sürebiliyor? O kadar yanında da Alfa var. Alfa ile de olan koskoca Alfa'nın benim süreceğim yok. Git, gidin siz arabayı sürün demiş galiba. Böyle takılıyor işte, cama bakıyor, mama bakıyor. Sonra şimdi bayağı bir şey vardı. Ve bu da şey diyor. E, bütün güçleriyle saldıracaklar diyor. Yani bütün skibidiler diyor burasını ve şu an biz bir uçağın içindeyiz. Şu havada kim skibidi tuvalet mi? Bizim alfa da olabilir. Ama ben bunu Dark Speakerman'e bekliyorum. Bu Dark Speakerman olabilir ama bir, biraz olay örgüsü saçma olur. Bunu tam göremedim. Belki yeni bir gizli adamdır veya kameraman adamdır. O bir tane mavili kameraman vardı ya. Belki o da olabilir. Yoksa Drill Woman da olabilir. Bakın Drill. Ama Drill sağlam. The Master Drill Woman'la alakalı birkaç şeyim var. Ona söyleyeceğim zaten. Burada da Titan T V Man'le şey görüyoruz.
Titan Kameraman'ı görüyorsunuz. Şurada Titan T V Man'in boyunda bir tuvalet var. Bu, bu tuvalet ne? Yoksa G-Man kıyameti gelişti mi ki şu an Skibidi Tuvalet birinci base'ine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani base'e gidiyoruz. Daha doğrusu gittik zaten. E, bulmuşlar. E, Domstudio şeyi söylemiş. Elite Clock Woman'ı söylemiş mobile. Bu zaten T V Man'in ayağı, yani şuradaki T V Man'in ayağı. E, bunu Aa, bu linke geçmeyelim. Bu linke geçmeyelim, o kalsın. Şimdi arkadaşlar burada da iki üç tane link var. Burada görüyoruz. Gelmişiz. Alpha Drillman yere düşmüş şu. Şunu zaten biliyorsunuz. Drill'lerin Drill'i hiç sevmiyor. Ya, burada Speaker Woman'ın elinde bir şey var. Bu ne yani, bu bölüm kalemle değil de e, bu arada Elite Clockman'la Doms'ta özel bir şey soru cevap yapmışlar. Böyle yirmi kişinin bulundu. E, kalemli e, otuz iki, otuz iki veya otuz üç dedi. Ya bu, bu bölüm ya otuz bir otuz iki demişti ya da otuz iki otuz üç dedi. Ama otuz iki otuz üç diye biliyorum arkadaşlar. E, otuz iki otuz üçte görebiliriz. Belki benim e, tahminim bu bölümde de görünebilmeleri olmak zorunda ki. Çünkü e, şu an base'e gidiyoruz. Eğer Drill Woman'ı kurtardığımızsan birinci base'i yok et, edebiliriz ama karşımıza neler çıkacak? Bu kadar titanlar götürdük. Hem de bir titan değil, iki titan normalde Titan Speakerman'la giderdi. Ama şimdi hem Titan T V Man hem Titan Cameraman var. Hem Titan Clock'la gelebilir. E, Drillman nerede şu an bilmiyoruz hala. Onların etkisi altında olabilir. Belki parazitlemişler de belli olmaz. Tuvaletler iyi şey çözüm olmak adına. E, eğer parazitler derse zaten çok kısa sürer. Ama saate dayanıklı değilsin. Zamana karşı dayanıklıysa biraz e, affedersiniz şey olur yani biraz zor tutarız. Ee, dediğim gibi işte bölümün ne zaman çıkacağını bir hakkım yok bugün tam şey, ben yarın iki bölümünde yayınlanmasını bekliyorum ama yayınlanmayabilir. Lafı burada da yayınlayacak garanti bence en yakın. Çünkü her şey bitmiş. Domstudio da bekliyor. Domstudio normal sona kadar to- e, YouTube'a şey yarın çık- çıkıyor diye şey atması lazımdı. Şimdi ben birleştireceğim, ne demiştik en son. E, ben bir Nisan'da atacaklarını düşünüyorum ikisinin de. E, bölümler dakikasını bilmiyorum ama ha bu arada şey, bu bölüm için mi yok? Bu bölüm içinde ya otuz iki ya da otuz üç yine e, on dakikalık on dakikalık bir bölüm olacakmış. Domstudio bunu kendi açıkladı arkadaşlar. on dakikalık dakikalık büyük ihtimal otuz ikinci veya otuz ikinci bölüm olacak. Kalemlerin hem kalemlerin birkaç şeyini öğreneceğiz hem şey yapacağız. Ama istiyorsanız şimdi iki tane linkimize geçelim videoda. Ondan sonra ben de videoyu kapatayım.
Evet abi, bu da şarkı değiştiriyor. Evet, T V Woman abi şurası falan. Ve bu da vuruyor. Ve burada Speaker Woman'ı ve kameramanlar. Ve şu an base'e gidiyoruz. İkinci videoya hemen geçelim. Ve burada da T V Man yetmiş bir part bire bir gönderme var burada da arkadaşlar. Ee, şimdi her şey dedik, onu dedik. Şu kutunun içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ona bölümde öğrenebiliriz. Belki önemli bir detay olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada inşallah bin abone de oluruz. Ee, büyük ihtimal ben ayın birinde bir video bekliyorum ama e, ben ay, ay, ayın birinde gelebilir, gelmeyebilir. Bakın. Bir de şaka yapıp ayın birinde getirebilirler ki linkler var arkadaşlar. Sadece bölüm hazır ki ben burada bölümün bitmiş olduğunu düşünüyorum. Sanki DaFuq bölümü bitirmiş gibi DaFuq da şey yapacak. Atacak işte. Bunu burada bir şey göstereyim. Mavi ve kırmızı. Mavi ve kırmızı. Ateşle suyun savaşı gibi oldu arkadaşlar. Bugün çok mantıklı bir şey. Yani bu zaten buna e, bu bu arada Astro e, bunlardaki Astro'dan göstereyim. Beyaz tonunu hatırlatayım. Divan büyük ihtimal burada yardım, bizimkiler de ya, yanındadır, büyük ihtimal yardıma gelecektir. E, şu an bölümlerin dakikası olarak da bu da üç dakikadan fazla olacakmış. üç dört dakikadan fazla olacakmış. Doms'ta öyle dedi. Şimdilik videomuz bu kadar da videoyu like atıp kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.